Türkiye, savunma sanayisinde yerli ve milli projelerine devam ediyor. Bu konuda önemli projeler hayata geçirildi. Bunlardan bir tanesi de HİSAR A hava savunma sistemidir. HİSAR A'nın göreve hazır olduğu ve önümüzdeki yıl kullanılmaya başlanacağı açıklandı. İşte HİSAR A hava savunma sisteminin teknik özellikleri: kasırga roket sistemi büyük tahrip gücüne ve uzun menzile sahip 300 mm. Lik TR-300 ailesi roketler. Derinlikteki kritik bölge hedeflerine karşı topçu birlikleri tarafından Roketsan tasarımı T-122-1300 çok maksatlı çok namlulu roket atar sistemi ile veya yine Roketsan tasarımı T-300 serisi çok namlulu roket atar sistemleri ile kullanılır. TR-300 roketleri katı kompozit yakıt teknolojisine sahiptir. Cirit, helikopter, İHA, kara aracı, sabit platform, hafif saldırı uçağı, deniz platformu gibi çeşitli platformlara entegre edilebilen hafif zırhlı, zırhsız sabit ve hareketli hedeflere karşı yüksek hassasiyet ile etkin maliyetli çözüm sağlayan bir sistem olup, ucuz ve hassasiyeti düşük güdümsüz roketler ile yüksek maliyetli güdümlü anti-tank füzeleri arasındaki boşluğu doldurmak amacıyla tasarlanmıştır. Klasik 2.75 lazer güdümlü füzelere göre 8 kilometrelik bir menzil ile sınıfının en uzun menzilli füzesi olma unvanını aerodinamik yapısı ve kompozit katı yakıtlı motoru sayesinde sağlamaktadır. Hareketli ve hafif zırhlı zırhsız hedefleri imha etme yeteneği bulunan Cirit füzesine çok maksatlı ve yüksek infilaklı başlık olmak üzere iki alternatif harp başlığı takılabilmektedir. Çok maksatlı başlık olarak tanımlanan birinci alternatifte zırh delici, yangın çıkarıcı ve anti-personel etkisi bulunurken yüksek infilaklı başlık olarak tanımlanan ikinci alternatif başlık ise sadece parçacık etkisine sahiptir. Seri üretimine 2010 yılında başlanan Cirit füzesi dış pazarlarda da yoğun ilgi görmektedir.